Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün biraz üşütmüşüm kendime, hemen taze tarhana çorbası yapayım dedim. Sizinle de paylaşmak istedim. Hadi buyurun geçelim tarife. Şimdi 2 adet büyük domatesim var. Güzelce yıkadığım domateslerimi köklerini çıkartıp ufaltıyorum ki robottan kolay geçsin diye. Şöyle 3-4 parçaya bölüyorum yarım domatesi. Bir kasemin içerisine bütün malzemelerimi üst üste doğrayacağım şimdi. Çok lezzetli ve sağlıklı bir çorba arkadaşlar. Bu çorbayı bilen eski büyük ev hanımlarımız, ablalarımız, annelerimiz çok fazla. Ama yeni nesil pek fazla bunu bilmiyor. O yüzden mutlaka gösterip bu şifalı çorbanın şifasından faydalanılsın istedim. Şimdi yıkamış olduğum temiz, içinin de köklerini, tohumlarını temizlediğim 2 adet köy biberim var. Onları da böyle bir iri iri kesip hemen domateslerin üzerine yolluyorum. 1 adet kapya biberim var. Kapya biberlerimi de iri olarak doğruyorum. Bunları da hemen kaseye. Bakın 4-5 diş sarımsağım var. Sarımsağımızı sadece şöyle üzerlerine vurup biraz patlatıp kaseye yolluyorum. 2 tane kuru soğanım var. Bunları da 4'e bölüp atıyorum içine. Yarım demete yakın dereotu var. Tarhanaya mutlaka dereotu konur, Arap saçı konur. Bunlar çok güzel lezzetler, kokular verir. Bunları da azıcık iri doğrayıp kaseme koydum. Bütün malzemelerimi kasede doldurdum. Şimdi bunları robottan geçireceğiz. Bütün malzememi robota aldım. Şimdi kapatıyorum ve robottan geçiriyorum. Robotumdan güzelce geçirdim bütün sebzelerimi. Şimdi kaseme geri alıyorum. Şimdi bu robottan geçirdiğim sebzelerimin içerisine 1 su bardağı yoğurdumu ilave ediyorum. 4 yemek kaşığı da unum var. Bu malzemeye 4 yemek kaşığı kafi geliyor. Fazla koymayın, çok katı olur. Alın size tarhana arkadaşlar. Bunu bir hafta 10 gün mayalandırdığınız zaman tarhanamız oluşmuş oluyor. Hemen şöyle 1,5 çay kaşığı tuzumu koyuyorum. Güzelce karıştırmaya devam ediyorum.
2 tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı hemen elma sirkesi koyuyorum. Çünkü mayalamaya müsaade etmeyeceğimiz, hemen pişireceğimiz için sirke yoğurtla birlikte böyle hafif bir marinasyon, bir ekşilik katacak. Güzelce karıştırıyorum. Şimdi tencereme 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı aldım. Hemen bu tahta yemek kaşığımla dolu dolu 1 yemek kaşığı domates salçamı koyuyorum ve yağda biraz kavuruyorum. Salçamın çiğ kokusu çıktı. Güzelce kavurdum. Hemen 3 su bardağı soğuk suyumu ilave ediyorum. Sıcak değil, soğuk ilave ediyorum arkadaşlar. Bu önemli bir püf noktası. Çünkü yoğurdumuz, unumuz soğuk. Harcımızı hazırladık. Sıcak kaynar suyu almayacağız. Şimdi şöyle hemen domates salçalarımızı biraz suyun içerisinde iyice karıştırdıktan sonra bu hazırladığımız taze tarhanamızı suyun içerisine ilave ediyoruz. Ve güzelce karıştırmaya başlıyoruz. Şimdi ilk etapta suyumuzu çok fazla koymadım. Çünkü bu taze tarhana ve sebzelerin gördüğünüz suyu bayağıca çıktı. Normalde bir hafta 10 gün 15 gün mayalandırmış olsak o su buharlaşıyor, kuruyor ve bildiğimiz o güzel sert tarhanaya dönüşüyor. Dolayısıyla şu an içerisinde çok su var. Sebzenin suyunu atmadan ondan faydalanarak pişirmek istediğim için de fazla su koymadım. Sonradan su koyabilme imkanımız olduğu için kontrollü gitmekte fayda var. 3 su bardağı şimdilik buna yeterli. Fazla koyulaşırsa tekrar su ilavesi yapmak gayet kolay çünkü. Şimdi karıştırarak, karıştırmayı hiç bırakmadan, çünkü içerisinde hem yoğurt hem un var. Topaklatmamamız ve kesmememiz lazım. Karıştıra karıştıra çorbamızı güzelce kaynatacağız. Tam bir tarhana çorbası arkadaşlar. Dediğim gibi bu malzemeler tarhana malzemesi. Dinlendirir, mayalandırırsanız bildiğiniz klasik tarhanaya dönüşüyor. Ama benim gibi şifasından faydalanmak için taze de yapabilirsiniz. Belki sesimden anlamışsınızdır. Biraz üşütmüşüm, üstünüze afiyet. Sesim de biraz gitmiş. O yüzden şifa gelsin, biraz rahatlatsın diye yaptım bu çorbayı. Sizinle de paylaşmak istedim, aklıma geldi. Çünkü gerçekten bu çorbayı içen hasta olmuyor. Ya da hastayı ayağa kaldırıyor.
Bilmeyen yeni nesillere, gençlere bir göstermek istedim arkadaşlar. Çorbam bir kaynasın. İleriki aşamalarını da göstereceğim size. Şimdi bakın arkadaşlar, çorbam kaynadı ve yoğunlaştı. Size şöyle yoğunluğunu göstermek istiyorum. Biraz böyle katı oldu. Ben fazla bebek maması kıvamında sevmiyorum tarhanayı ama kimisi de o kıvamda yoğun seviyorlar. O yüzden tamamen zevke bağlı ama ben biraz daha açmak istiyorum çorbamı. Sıcak değil, oda sıcaklığındaki içme suyumdan bir bardak daha ilave ettim. Çünkü çorbamı henüz daha kaynatacağım. Kaynaması bitsin istemiyorum. Dediğim gibi bekleyen ve mayalanmış bir tarhana olmadığı için uzun kaynatacağım. Tekrar şimdi kaynattıktan sonra altını kısacağım. Ara ara bu sefer karıştırarak bir 5-10 dakika daha en az pişirmeye devam edeceğim ki içindeki sebzeler iyice pişsinler. Eğer ki kuru tarhana yaptıysanız bu işlemi bu kadar uzun sürdürmenize gerek yok. Ama taze çiğ tarhana yapıyorsanız mutlaka biraz daha pişirme süresini uzun tutun lütfen. Evet, bakın fokur fokur çorbam kaynıyor. Bu kıvam benim sevdiğim bir kıvam. Şimdi altını kısıyorum. Ara ara karıştırarak, çünkü unu da pişti, yoğurdu da pişti. Ara ara karıştırarak bir 5-10 dakika daha pişireceğim ki içindeki sebzeler, soğandır, biberdir, domatestir iyice pişmiş olsun. Kaynamasına aldanmayın. Kaynadıktan sonra pişirmeye lütfen devam edin. Şimdi çorbam altı kısık bir şekilde yaklaşık 10 dakikadır kaynıyor. Arada bir karıştırıyorum. O kadar ama pişmek üzere. Sahanıma hemen 1,5 yemek kaşığı kadar tereyağımı aldım. Tereyağımı eriteceğim. Nanemi yakacağım. Şifa deyince nane yakmadan olmaz arkadaşlar. Tereyağım cozur cozur eridi. Hemen 2 çay kaşığı nanemi, 1 çay kaşığı da kırmızı toz biberini koyuyorum. 1-2 saniye hemen tereyağıyla özdeşleştirip altını kapatıyorum. Köpürdü. Mis gibi de oldu. Şimdi geçelim bakalım servise. Gördüğünüz gibi nefis çorbam hazır oldu. Görüntüsü de, kokusu da, tadı da gerçek bir tarhanadan hiç farkı yok. Sadece tarhananın bekleyip mayalanmasından kaynaklı olan ekşiliği biraz az, o kadar sadece. Hemen üzerine de mis gibi tereyağımı koyuyorum ve afiyetle yemeği bekliyor çorbamız. Evet arkadaşlar, tarhana çorbamız hazır. Hemen şöyle yağını da dağıtmak istiyorum. Buyurun bakın.
Klasik tarhanalardan hiç farkı yok. Kıvam olarak da, lezzet olarak da, koku olarak da. Dediğim gibi sadece mayalanma süresi olmadığı için çok ekşilik yok. Ama muhteşem bir çorba oldu. Bugünkü tarifimizin de böylelikle sonuna gelmiş olduk. Umarım ki siz de tarifimi beğenip evinizde denersiniz ve siz de içip şifalanırsınız. Şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Tarifimi beğendiyseniz eğer videomu beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmanızı sizden rica ediyorum. Bildirim zilini açarsanız paylaştığımız her video size hemen ulaşır ve kaybetmemiş olursunuz. Bana da destek olmuş olursunuz. Ayrıca bana destek olmak istiyorsanız ve bu tip videoların devamını diliyorsanız sosyal medyalarınızda videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp ve mutlaka emoji olsun, yorum olsun yazmanızı sizden rica ediyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla, sıhhatle, şifayla kalın. Ağzınız hep tatlı kalsın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.